Herkese merhaba arkadaşlar. Mavişehir'deyiz. Site içerisinde kelepir bir villanın tanıtımı için geldim. Denize sıfır. Denize sıfır bir site içerisinde arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyen çok şey kaçırır. Bu videonun sonunda da hemen telefona sarılmanız gerekiyor, burayı kaçırmamanız için. Gördüğünüz gibi Mavişehir denizi burada arkadaşlar. Karşıda Denizli Öğretmenler sitesi, Mavişehir Pazarı, her yeri şöyle bir genel gösterelim. Ardından siteyi gösterelim. Daha sonrasında da buradan videoyu kesmeden villaya kadar yürüyelim arkadaşlar. Ve villanın içine bakalım. Bu site içerisinde. Gördüğünüz gibi sitenin önünde park alanı. Şu an bulunduğumuz kısım park alanı. Parktan sonra da zaten sahil geliyor arkadaşlar. Denize sıfır. Kaçırmayın. Burayı kaçırmak istemiyorsanız da hemen telefona sarılıp sözleşmelerini, kaporlarını ayarlayıp alın arkadaşlar. Çünkü böyle bir yer bir daha gelmez. 725.000 TL. 725.000 TL. Yani ufak bir pazarlığı var. Onun da büyük ihtimal bitecek rakamı 715.000 TL civarlarında da bitiş rakamı var. 725'ten ufak bir pazarlık denilince aklıma bu geliyor benim. Şimdi fiyatını da söyledik direkt. Siteye bakacağız, eve bakacağız. Çok güzel bir yolu var. Hemen villanın önünden geçen şu yoldan villaya kadar ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Böyle genel bir göstersene Hakan. Bak orada çocuk oyun parkı falan var.
Çocuklar hangi emlaksınız?
Aliye Emlak.
Benim kızım.
Ben sizi takip ediyorum.
Kızınız mı takip ediyor? Siz mi?
Ben takip ediyorum.
Evet, çok iyi. YouTube'dan mı, Instagram'dan mı?
Hepsinden.
<laughs> Çok sağ olun.
Benim kız dedi, bunlar dedi. Aliye Emlak oldu.
Kesin Ali Emlak bunlar dedi.
Çok sağ olun. Çok
Ama çok güzel yerler. Yani çok güzel.
çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Evler süper.
Çok sağ olun. Memnun kaldıysanız ne mutlu bize.
Hayırlı işler oğlum. Allah nasip
Afiyet olsun. Çok teşekkürler. Artık takip ediliyoruz arkadaşlar her yerde. İnsanları da rahatsız etmemek için sessiz konuşuyorum.
Yürüdüğümüz yol bu. Bakar mısınız? Yolun tatlılığına, güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel bir yol. Şu an kokuyu duymanız lazım arkadaşlar. Mükemmel bir çiçek kokusu var. Mükemmel bir koku var. Hemen bir arkanı döner misin Hakan? Deniz buradan zaten gözüküyor. Deniz buradan gözüküyor. Villada 100 metre yukarıda. Böyle her tarafını çekerek gösterelim. Detaylı videosunu izliyorsunuz arkadaşlar. Metrekareleri göreceksiniz. Bu villayı kaçırmayın. Kaçıran çok şey kaçırmış olacaktır. Çok üzülür. Bu villa bize ait olan villa. Gördüğünüz gibi köşe konumda zaten her tarafı yol. İstersen Hakan o köşeden de çek, sen oradan gir. Ben böyle balkondan çıkalım. Burayı net gösterelim. Bu alan bize ait. Şu bahçe alanı bize ait arkadaşlar. Balkon bize ait. Ekip biçebiliyorsunuz. Bu nedir abi, erik mi bu?
Evet evet.
Vay.
Erik kayısı var, nar var.
Çok güzel ya. Geniş bir balkon var. Geniş bir balkon var arkadaşlar. Çok geniş güzel bir balkonu var. Güzel bir ev. Komşulukları çok iyi. Gördüğünüz gibi zaten girişteki komşu da bizi takip ediyormuş. Siz de duydunuz. Gayet sıcakkanlı insanlar. Geniş bir balkon var. Balkonu diğer taraftan da bakacağız şimdi. İçeriden de bakarız. Burada da giriş kısmımız. İstenirse tabii buradan kapatanlar var. Üstünü kapatanlar var. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Artık o sizin tercihiniz. Girişimiz böyle. Buradan girelim. Devam edelim. Şimdi girdiğimizde salon mutfağı açılıyor arkadaşlar kapımız. Salon mutfak bu şekilde. Giriş tarafının hemen solunda bir lavabo var. Burası masrafsız. Masrafsız 725.000 TL dediğim gibi büyük ihtimal 715'e biter. Burası 4.22'ye 4.22'ye 6.38 güzel bir salon mutfak. Şöyle istersen şu köşeden Hakan bir göster. Net gözüksün çünkü arada eşyalar böyle sıkışık eşyalar olduğu için, kalabalık eşyalar olduğu için biraz daha dar gözüküyor. Ancak geniş bir ev arkadaşlar. Bu fiyatlara bulabileceğiniz en iyi ev. En iyi ev. Videonun sonunda dediğim gibi hemen telefona sarılın. Hemen telefona sarılın. Burayı alın. İlk alanda kazanır zaten. Gördüğünüz gibi geniş bir de balkon var. Az önce diğer taraftan gelirken de gördük. Burası gayet güzel, kullanışlı. Bu kırılma payı, şunu da açıklayayım. Şimdi videoda arkadaşlar hemen yorum yazar. Bu sonradan ek olduğu için kırılmış arkadaşlar. Bu normalde bir şey değil yani. Sonradan ek orası. İlla ki toprak çökmesi oluyor zamanla, bütün binalarda oluyor. Yeni binalarda da görüyorsunuz bunu. Öyle bir durum söz konusu. Gayet güzel. En üst kata da bakacağız. Orta katlı 3 tane odamız. Bir ortak kullanım. Banyo lavabomuz var.
Merdivenden çıktığımızda hemen yanımızda bir odamız var. Metrekarelerini ölçüyorum. Neden ölçüyorum? Siz uğraşmayın diye arkadaşlar. Siz oradan şeffaf bilgilere ulaşın diye. Burası 1.96'ya 2.96. 1.96'ya 2.96 ufak bir oda. Çocuk odası olarak değerlendirilebilir. Hemen yanında bir odamız daha var. Burayı da ölçelim. Burası error verdi. Tekrar ölçelim. 2.27 2.27 3.43. Burası da yani güzel kullanışlı, çift kişilik yatak rahatlıkla sığacaktır. Zaten isterseniz duvarı yıkıp ikisini birleştirebilirsiniz. Burada bir de balkon var. Genelde sitedekiler balkon içeriye dahil etmiş ama siz bunu yapmayabilirsiniz ya da yapabilirsiniz. Ya da bu balkonu tamamen içeriye alabilirsiniz arkadaşlar. Gayet geniş, güzel, kullanışlı bir balkondan bahsediyorum. Burada da güzel bir kayısı ağacının artık çok güzel ya. Gerçekten şu an bu temiz havayı anlatamam arkadaşlar. Keşke telefondan, videodan gönderiyor olabilsek de size bu temiz havayı gönderebilsek. Ve yan tarafında da geniş bir oda var. Gerçekten çok geniş, güzel bir oda. Burası 3 metreye. Dolap var, ölçemiyoruz. Şuradan ölçelim. 3 metreye 3.69. 3 metreye 3.69. Çift kişilik yatak var. Yanında gardırop var. İstenirse dolap biraz daha büyük yapılabilir. Burada da bir balkon var. Burada da bir balkon var. Gördüğünüz gibi sitenin bakın balkon taraflarını kapatmışlar. Üst tarafları kapatmışlar. Terası kapatanlar var. Artık tercih sizin arkadaşlar. Tercih sizin. Ama bana sorarsanız kaçırılmayacak bir fırsat. Kaçırılmayacak bir fırsat. Ben yerinizde olsam bu kapıları da değiştirmem. Bu kapılar artık bulunmuyor. Yani yakında bu kapılar antika kapı olarak kullanılır. Burada da güzel bir banyo lavabomuz var. Belki bir duşakabin takılabilir. Eğer isterseniz bir duşakabin takılabilir. Başka da bir masrafı yok. Evin hiçbir masrafı yok hatta. En üst katta da burada bir alan var. Orayı çamaşır makinesi olarak kullanmışlar. Koymuşlar çamaşır makinesini oraya. Çok ideal olmuş. Ve bir teras var. Şimdi terasta bir korkuluk eksik. Korkuluk takılması lazım ama gördüğünüz gibi deniz manzaralı. Deniz manzaralı. Karşı tarafın balkonu ne kadar tatlı Hakan, görüyor musun? Asma buradan bir çek istersen. Asmaya bak nasıl gitmiş buraya kadar. Buradan böyle dolanmış. Diğer tarafa kadar. Mavişehir'deyiz. Mavişehir pazarına çok yakın. Çok güzel bir villa arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geniş bir terasımız var. Arka tarafı ön tarafı gösterelim. İstenirse burayı tamamen kapatabilirsiniz.
İstenirse mutfak yeri de orada hazır. Buraya daha güzel bir mutfak dolabı da yapılabilir. İsterseniz, isteğe bağlı. Çok büyük bir masraf yok evin. Bu saydıklarım çok ufak masraflar. Güzel bir teras yapılıp burası üstü kapatılırsa daha da mükemmel olacaktır. Bu fırsatı kaçırmayın. Bu fırsatı kaçırmayın. Telefon bilgimiz zaten sağ alt köşede yazıyor arkadaşlar. Videonun başından sonuna kadar. Kaçırmayın. Hemen arayın. Burayı bence bitirin. Bence bitirin. Çünkü gelmenizi bekleyecek bir ev değil. Çabuk satılır. Siz de bunu görürsünüz zaten. 725.000 TL. Alıcısını bekliyor. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Detaylı bir bilgi istiyorsanız telefondan bize ulaşabilirsiniz.